Merhaba arkadaşlar, FOREVERGAMERS'a hoş geldiniz. Ben Muhammet Hüseyin. Bugün yepyeni bir soru cevap videosu var karşınızdayım. Bugün tekrardan bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ancak bu seferki soru cevap arkadaşlar Twitter takipçilerime özel bir soru cevaptı. Ancak bu soru cevap arkadaşlar Twitter takipçilerime özel bir soru cevaptı. Yani Twitter'dan hashtag'i söyledim ve Twitter takipçilerim istedikleri soruları sormak istedikleri soruları gönderdim. Yani Twitter hesabımda paylaştığım hashtag'e gönderdiler ve ben de oradan soruları seçtim arkadaşlar. Bir sonraki soru cevap siz de olmak istiyorsanız şempanzeye sor adlı hashtaginden Twitter üzerinden bana sorularını sorabilirsiniz. Ancak yine de beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Yani böyle sürpriz şeyler yapabilirim. Ne bileyim bir soru cevap duyurusu yapabilirim ve sadece Twitter takipçilerime de özel yapabilirim. Bu aynı şeyi Instagram'dan da yapmayı düşünüyorum. O yüzden beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linki açıklamada var. Hadi videoya geçelim. Bu hashtag aklına nereden, nasıl geldi? <laughs> Aslında bu hashtag bulmak için bayağı bir uğraştım. Düşündüm, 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 düşündüm. Ve 15-20 dakika düşünmüşümdür bu hashtag'i. Dedim bu hashtag olur mu acaba? Yoksa bu hashtag'i mi yapsam? Yoksa bunu mu yapsam diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra aklıma şey geldi. Bizim Maymunlar diye bir ekibimiz var. Ki Maymunlar ekibinin ismini değiştirmeyi düşünüyoruz. Ancak daha kesin bir isim bulamadık. İsmini değiştireceğiz ve daha güzel bir şey yapacağız. Her neyse, bunun konusu bu değil. Dedim ki Maymunlar takımımız var bizim. Benim de oradaki lakabım Şempanze. Dedim ki şempanze sor adlı hashtag. Yani şempanze sor hashtag'i bu buraya güzel sığabilir dedim. Ve bu şekilde geldi aklıma hashtag. Nerelisin ve kaç yıl Romanya'da yaşadın? İstanbulluyum, İstanbul'da doğdum ancak 2007 yılında Romanya'ya taşındım, Köstence şehrine. Orada 2007'den beri buradayım yani. 2007, 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yaklaşık 9 senedir şeydeyim yani. Evet, parmakla saymak utanç verici bir şey değildir bu arada, haberiniz olsun. Justin Bieber'le aynı yatakta yatmak mı yoksa Bülent Ersoy'la aynı yatakta yatmak mı? Bayağı bir sıkıntılı bir soru yalnız bu. Ya burada Justin Bieber demek zorunda kalacağım çünkü <laughs> nedenini de biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Fobilerin neler? Aslında benim fobim şeydi, durun ya, fobimin ismini unuttum, bekleyin. Benim fobimin ismi misofoniyaymış arkadaşlar. Misofonya diye benim bir fobim varmış. Misofonya ne derseniz arkadaşlar, ağzından garip garip ses çıkaranlardan nefret ediyorum. Ağzını şapırdatanlara, ağzını sakızı şapırdatarak çiğneyenlere, normalde bazıları çay hüpleterek içenlerden de böyle nefret ediyor ama sinir oluyor ama ben hüpletenlere şey olmuyorum, beynim şey olmuyor. Ama yanımda biri ağzını şapırdatırsa ona görünce kötü bir bakış atarım. Aynen bu şekilde, bakın benim kötü bakışlarım çok kötüdür, korkarsınız. O yüzden kameraya doğru atmayacağım. Şöyle şöyle bakarım onlara. Bakın kameraya doğru atmıyorum. Kıymetimi bilin, yoksa çok korkarsınız. Ondan sonra yemeğime doğru tekrar bakıyorum. Ve hayalimde ağzını şapırdatanları 10 kez ağzını kesiyorum. 20 kez dillerini koparıyorum. <laughs> Kötü bir yere gidiyor bu ama ciddiyim yani, <laughs> en nefret ettiğim şeylerden biri olabilir bu. Ağzını şapırdatanlardan nefret ediyorum. Misofoniyam var benim kısacası. Misofonya hastası. Fobi olarak geçiyor bu galiba, bilmiyorum.
Söylemek istedim bunu. Yani benim yanımda olursanız sakın sakın ama sakın ağzınızı şapırdatmayın. Yoksa sizi öldürürüm. Benim de hayalimde. Limon mu tuz mu? İkisinden birini ye. Açıkçası tuzu yersem şimdi pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Tuz çünkü. Ama limon yersem biraz daha sıkıntı olabilir. O yüzden biz bunun çekirdeklerini çıkarıyoruz, tamam mı? Ben bunu elimden geldiğince yemeye çalışacağım. Tabii hepsini yemem. Isıracağım. Emeceğim. Ne kadar olabilirse. Hadi. Geri sayın arkadaşlar, hadi. Herkesten destek istiyorum. Şu anda herkes bana destek çıksın. Tabii sessiz destek çıkmıyor. Yoksa anneniz varsanız da size şizofren falan var. İkinizden bana destek çıksanız yeter. Herkes geri sayım yapsın. Herkes içinden geri sayım yapsın. Hadi benle beraber. 3, 2, 1. Bayağı bir emdim. Bayağı bir. Çok susadım ama su içmeyeceğim. Limon beni çok sattı. Acayip sattı. Ağzım kurudu ama su içmeyeceğim lan. Aha. Su burada. İçmeyeceğim. Heh, tamam, bir şey kırılmadı. İçmeyeceğim. O su orada duracak. O su orada duracak. Videonun sonunda içeceğim. Challenge 10 tane şınav çek. Soru: normal bir video için kaç saat uğraşıyorsun GTA 5 hariç? Çoğu videoruma, hatta neredeyse tüm videolarıma 40 dakikanın veya 30 dakikanın altında sürmüyor montajları. Montajları minimum 30-35 dakika sürüyor. O da minimum yani. Çok nadir oluyor o kadar sürmesi. Eğer tüm montajlı, edit, şeydi, yüklemeydi, çekme süresini atlıyorum. Aslında çekme süresini de koyarız. Neyse, çekme süresini de koyalım. Her şeyini koyalım. Hadi hesaplayalım. Yarım saat, ya hadi 40 dakika yok. 40 dakika ette gitsin, tamam mı? 40 dakika ette gitsin. 1 saat render'a gitsin. Hadi 1 saat çekim süresi olsun. GTA 5 hariç demişsin çünkü. 1 saat çekim süresi olsun. 2 saat 2 saat 40 dakika oldu bile. Yükleme süresi de 1 saat. 3 saat 40 dakika civarı. 4 saat olabiliyor. Evet, 4 saat. 4 küsur saat. Tabi GTA 5'leri sayarsak 5-6 saat çıkabiliyor. <laughs> O ayrı konu. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, selam. 7, 8, 9 10 10. Yaptık gençler. Issız bir adaya düşsen yanına alacağını 3 şey. Bir de tag life edici bir söz söyle, sonra tag life yap. Tag life mi istiyorsun sen? Bunu söylediğim için üzgünüm. Ama ıssız bir adaya düşseydim yanıma anneni alırdım.
X gon' give it to you. Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up.
Kim sordu bilmiyorum ama <laughs> bunu yapmam lazımdı. İkisini de çok yanlış bir şekilde dizmişsin araya. Yani kötü bir soru olmuş. Lütfen üzerine alınma. <laughs> Abi challenge. Şınav çekerek sen de bizim Çekoslovakyalaştıramadıklarımızdan mısınız de herhalde. Boğazım kurudu, bir de su iç. <gasps> Çekoslovakyalaştıramadıklarımızdan mısınız? YOUTUBE'dan en fazla kazandığım para.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money,
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking no matter. Ching, ching, bling, bling, patent pocket. You take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
Evet, etraf şu anda tam bir pislik oldu. Abi bir dakika içinde bir şişe sodayı bitirebilir misin? Tabii ki bitirebilirim ya. Bir şişe soda dediğin nedir ki? Bu kadarcık bir şey, bir şişe soda yani. Bir iki bu. Ay. Hadi bakalım, kronometre açıyorum, tamam mı? Kronometre buradan. Ben bunu açıyorum. Açıl, susam açıl. Oh. Üzüme döküldü. Üzemerime döküldü. Çok güzel. Çok güzel. Neyse. Kronometreyi başlatıyorum. 3, 2, 1.
Derp, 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 derp.
15 saniye oldu. Yarısı da geldi. Ah. Nereden lazım? Yok, yapamam daha fazla. Daha fazla yapamam. 56 saniyede o kadar içebildim. Neyse arkadaşlar, umarım bu soru cevap beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha fazla soru cevap ya videosu yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Oradan duyurular yapıyorum bazen, Twitter'dan özellikle. Instagram'dan da böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Instagram'dan özel soru cevap şeyleri, yani Instagram'daki bir fotoğrafın altına soru sormanızı isteyeceğim ve oradan soruları seçeceğim. Bunu da yapacağımdan dolayı Instagram'dan beni aşağıdaki linkten takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki soru cevap için de Şempanzeye Sor adlı Twitter hashtag'inden sorularınızı da bırakabilirsiniz. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oğlum açılmıyor, beni burada kilitledi bu. Ha karanlık, çok karanlık içerisi. Ne bok yiyeceğiz lan biz? Ay! Ay!